Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Bugün Oğuz hocamızla ağaç çıkardık.
Nasıl kurutulur adlı çalışma.
Ve <laughs> Bu tarafa yerini değiştireceğiz inşallah. Şu an biraz hafiflesin diye, çünkü bayağı bir kalın ağaç.
Hem hafiflemesi lazım, hem de şimdi bu kökünün %90'ını attık.
Oğuz hocamız Evet.
Göster kökü.
Diyarbakır küçeler.
Neden çıkardığımızı da göster.
Evet. Neden çıkardık? Evet. O önemli. Dut ağacıyla çok yakın olduğu için yerini değiştiriyoruz.
İki cambaz bir ipte oynamaz dedik.
Evet.
Bunu çıkardık buradan. Çok uzağa değil zaten. Yani şuraya gelecek. Şimdi bunun kökünün %90'ı gittiği için gövdenin de %90'ını götürmemiz lazım.
Götürmemiz gerek. Kısasa kısas diyorsun.
Kısasa kısas. Yoksa dengeleyemez onu. İlk rüzgarda
Allah rahmet eylesin, kurudu.
Allah rahmet eylesin olur. Keserken de yaklaş hacı. Keserken de kestiğimiz yeri çapraz kesmeye önem göstermemiz lazım. Bak böyle yağmur üstünde durmaması lazım. Yani düz olmaması lazım, çapraz.
Akıp gidecek.
Aynı zamanda bu da bir ince nokta. Kestiğimiz dal her zaman dışa bakması lazım. Örneğin bunun budaması kötü. Kötü şekillenmiş. Bu sefer biraz şekil verdik de seneye daha güzel olur bu. Daha güzel bir budama yaparız. İkinci videoda gösterelim ya, bunu diktikten sonra gösterelim.
Tamam.
Şimdi anlaşılmıyor.
Tamam. Ben gidiyorum o tarafa. Berat arkadaşımız çay yapacak inşallah. Oğlakları kim getirdi la buraya? Sen mi söktün? Ha? Oğuz, oğlak sökülmüş lan. Gele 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 gele. Gel kızım gel.
Bunlar benimkidir, haydi ince gelirler.
Evet, soğanı.
Aha ipleri de sökülmüş.
Onu diyorum zaten, ipi sökülmüş.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Gel, gel. Gel.
<laughs> Köpek çağırıyor sanki, ıslık çalıyor.
Evet, ama işe yaradı.
<laughs>
Benimkiler seni tanıyor. Just play, just, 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 just.
Evet, semaverimiz.
Gel, atla.
Berat arkadaşımız da bize. Onların hepsi yaş Berat'cığım. Onların hepsi yaş.
Kuru yok ha burada.
Kuru koca var. <laughs>
Video çekmeyi bırak da sen de bir işin ucundan.
Ben şimdi şurada çiçekler çok güzel açmış. Onu yakın çekim göstereceğim.
Öyle mi?
Evet.
Bahar geldiği için çiçekler yavaş yavaş açmaya başladı. Şöyle yukarıdan çektiğim zaman net göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir doğa olarak. Evet. Bir haftadır yağışlı gösteriyor. Fakat yağmur yağmadı köyümüze. Şu an yüksek yerlere attı biraz da. Köy içinde hiç yağmur atmadı. Fakat Adıyaman üzerinden şöyle gelen kara bulutlar inşallah yağmurun habercisi. Evet, Oğuz hocamız oğlaklara bağlamış. De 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 gel. De de. Elimi ısırma. Elimi ısırma. Gel bakayım gel. Gel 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 gel.
Hadi izleyicilerine bir soru. Bunların ismi ne olurdu?
Ne gibi ne oldu?
Yani siz bıraksaydınız bunun ismi ne olurdu? Ha, şunun ismi ne olurdu?
O Beşiktaş olurdu. Bu da <laughs> öyle bir renkte takımımız var mı Türkiye'de? Yani ona benzer, hani biraz sarımsı olsa İstanbulspor diyeceğim de. Diğeri ama tam siz.
Ne bu birisi?
Beşiktaş gibi. Yani. Hayvan sahibine benzermiş. Doğru mu bu hocam?
Doğru. Hayvan besleyene benzer. Bak sakin. Uysal.
<laughs> Evet ama ipleri kopatıp kaçıyor. <laughs> Değil mi Oğuz?
Özgürlük arayışında o.
<laughs> Hocam.
Özgürlük arayışında.
Kesinlikle.